Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, Pera Gayrimenkul'den Hakan ARABACI ben. Bugün Didim Altınkum'dayız. Altınkum'da sizlere mükemmel bir daire tanıtmaya geldik. 2+1 full eşyalı ve tüm odalarından harika bir deniz manzarasına sahip olabileceğiniz bir konumdayız şu anda. Şimdi bilenler bilir zaten Altınkum'u. Bilmeyenler için de internete yazarsanız eğer zaten Didim Altınkum sahili diye komple buradaki alanları görebilirsiniz zaten hepsini. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz 10 yaşındaki binanın ikinci katındaki dairesini tanıtacağız sizlere. Birazdan dairenin içerisine gideceğiz ama ilk öncelikle buradan bir başlamak istedik. Burası bizim Aytepe ismini vermiş olduğumuz yer arkadaşlar. Hemen arka tarafında görmüş olduğunuz yer Didim Altınkum sahili. Hemen karşı tarafta gördüğünüz gibi tekneler var. Tekne turlarının kalktığı yer burası. Hemen arka tarafında balık restoranları var. Şimdi dairemiz öyle bir daire ki gerçekten çok özel. 2 oda bir salondan oluşuyor. Toplamda 3 tane oda var kullanım olarak salonla beraber. 3 tane odanın da büyük bir camları ve o camlardan da komple her yerinden deniz manzarasını görebileceğiniz eşsiz bir daire izleyeceksiniz. 295 bin euro satış rakamı var. Şimdi pahalı ucuz kıyaslaması yapmayalım. Burada direkt manzara satın alıyorsunuz. Konum zaten tartışılmasız. Didim'in en iyi konumlarından bir tanesi, Didim'in en iyi yerlerinden bir tanesi. Lakin manzara tabii ki de tartışılmaz. Yani bu manzaranın bedeli diyebiliriz buna. Hani maliyet fiyatı, daire fiyatı veyahut da arsa fiyatı, bunlara girmememiz gerekiyor. Bunlara girmeden direkt bu manzarayı, böyle bir manzaraya sahip olmanın bedeli bu diyebiliriz. 295 bin euro satış rakamı var dedik. Şimdi dairemiz burada kalıyordu. Güney cepheli. Bir de öyle bir alanda ki şu ön taraftaki görmüş olduğunuz yer belediyeye ait olan bir yer. Zaten buradaki gördüğünüz gibi park çalışması, banklar vesaire hepsi zaten yapılmış durumda. Önü hiçbir zaman kapanmıyor. Burada kesinlikle hiçbir zaman bir yapılaşma olmayacak. Önü asla kapanmıyor. Ön cepheli tüm odaları buraya bakıyor ve tam böyle bir yuvarlak dönemeçin olduğu yerdeyiz. Tam böyle köşe başındayız. Yani deniz manzaramız buradan bir başlıyor arkadaşlar. Komple bir dairesel olarak düşünebilirsiniz. Komple bir daireden hepsini görebiliyorsunuz. Gerçekten eşsiz bir manzara. Şimdi biz artık dairenin içerisine geçelim. Dairenin içerisinden dışarıyı görmek de ayrı bir zevk zaten. Evet, dairemizin salon alanından başlamak istedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muazzam bir deniz manzaramız var. Zaten yani ne kadar söylesek de kendiniz görüyorsunuz.
Ama şöyle söyleyeyim, yani mal sahibi bize böyle böyle bir yer var, gelip çekimini yapın dediği zaman fotoğraflarını görmüştük. Yeri de biliyorum, yere de hakimim. Ne olursa olsun, ne kadar biliyorsam bileyim, gelip burada canlı bir şekilde bu evin içerisine girip şuradaki manzarayı canlı olarak görmek bambaşka bir şey arkadaşlar. Yani bunun evin içindeyken yaşadığınız hissiyat oldukça fazla, onu söyleyelim. Yani evin mimarisi çok güzel olmuş, onu söyleyelim öncelikle. Neden çok güzel olmuş? Şimdi 2+1, yani 2 oda bir salon bir ev burası. Bütün odalar ön tarafa bakıyor. Güney cephedeyiz ve şöyle söyleyeyim, etrafımız zaten tamamen denizle kaplı. Tam da böyle denizin köşe başında kaldığı yerdeyiz. Yani sadece şurada deniz manzaramız veya sadece şurada bir deniz manzaramız yok. Tam böyle bizim Altınkum sahilinin döndüğü bir kesimdeyiz. Aytepe mevkisi diyoruz buradaki bayraklı olan yere. Hem park cephemiz var hem Aytepe'deki manzaramız var. Alt tarafa indiğimiz zaman orada banklarda deniz manzarasının yine tadını çıkartabileceğiniz, doğada oturum sağlayabileceğiniz yer var. Yan tarafta restoran alanlarımız var. Balık yiyebileceğiniz çok güzel mekanlar var. Belediyeye ait olan yine işletmeler mevcut. Hemen sol tarafımızda drone çekimlerinden zaten göstermiş olduk sizlere. Kendiniz de zaten gördünüz. Hemen yan tarafta teknelerimizin, tur teknelerimizin kalktığı yerler var. Burası bizim Altınkum sahil şeridimize sıfır olan bir yer arkadaşlar. 3 tane oda var toplamda evde salonla beraber. 3 tane odanın da denizi gören taraflarına kocaman büyük bir cam eklemişler. Tüm odalardan deniz şahane bir şekilde gözüküyor. Mimarisi çok güzel. Evdeki tüm eşyalar sıfır olarak alınmış. Sizlere de bu şekilde teslim edilecek. Balkon payına baktığımız zaman yine buraya karşılıklı bir sandalye veyahut da bir yemek masası atıldığı takdirde burada da hem oturum sağlayabilir hem de yemek yiyebilirsiniz. Onu da söyleyelim. Gerçekten eşsiz bir manzara. Muazzam bir yer. 295 bin euro satış rakamımız var. Ama burada gerçekten şöyle söyleyeyim. Rakam şu şekilde kıyaslama yapmayın. Yani ya o evin maliyeti şu, alsak şu fiyata çıkar, arsa payı bu kadar, çok yüksek rakamlar istiyorsunuz. Yani bunları, bu kelimeleri hak eden bir ev değil. Burada artık maliyet kıyaslaması yapamıyoruz. Burayı alan kişi tamamen şuradaki manzaraya aşık olan biri alması gerekiyor. Onu söyleyelim. Ve hemen aşağıya indiniz, direkt Altınkum sahilindesiniz. Bu da çok büyük bir şey. Burada evi değil, eşyayı değil, tamamen konumu ve manzarayı alıyorsunuz. Şimdi konumu bu böyle olan evler de var. Daha uygun olan yerler de var. Arka taraflarda yerler var. Ama şu anda böyle bir deniz manzarasına sahip bir yer bulmak çok zor arkadaşlar. Geçenlerde bir yer çekmiştik. O da Altınkum sahilinin diğer tarafındaydı. O biraz daha eski bir evdi.
Denizi böyle balkondan ufak da olsa yine görüyordu. Ama burada eşsiz bir manzaramız var. Deniz sanki böyle hemen ayaklarımızın altında ve karşı taraftaki tüm adaları bile buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Yani önü açık, ucu açık bir deniz manzarasıyla beraberiz ve tüm sosyal alanların, eğlence merkezlerin hepsinin olduğu yerdeyiz. Çocuklar için de Luna Park buradan 2 dakika yürüme mesafesinde bulunuyor. Samsung markanın 24'lük kliması var. Güzel bir L koltuk atılmış. Ortada bir sehpamız, burada bir yemek masası takımımız. Mutfağın durumu çok çok iyi durumda. Beyaz lake dolap kapaklarımız, siyah kulplarımız, siyah mermerimiz. Yine burada tırtıklı güzel bir seramik yapılmış arkadaşlar tezgah arası fayans için. Burada ankastre seti yerimiz var. Çift kapıdan da balkona çıkışımız var. Yani mutfaktasınız. Yine buradaki kapıdan dışarıya çıkış yapabiliyorsunuz. Salondasınız. Oradaki kapıdan yine çıkış yapılabiliyor. Evet, uzaktan kumandalı arkadaşlar. Uzaktan kumandalı elektrikli panjurlarımız tüm evimizin içinde her yerde mevcuttur. Evde ufak tefek bakımlar yapılmış. Mesela duvarlarımız mineral sıvı olarak tasarlanmış. Burada gördüğünüz gibi. Ana kapımız burası. Bir çelik kapımız var gördüğünüz gibi. Bir kat merdiven çıkıyoruz. Çelik kapıyı açtıktan sonra bir koridor alanımız. Bu koridorun da sol tarafında salon, karşı tarafımızda bir çocuk odası, hemen yan tarafta bir yatak odamız bulunuyor. Odalarda şu şekilde bir çay seti bırakılmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani burada bu şekilde böyle oturup manzaranın tadını harika bir şekilde çıkartıyorsunuz. Yani çok büyük bir zevk. Zevkin yanı sıra çok büyük bir ayrıcalık. Yani bu tarz bir ev alsanız gerçekten satılmaz ya. Yani bu tarz evler eğer çok büyük bir ihtiyaç yoksa kesinlikle satılmayacak yerlerden bir tanesi. Ama aldıktan sonra da yine kar marjınızın da seneye veyahut da ondan sonraki sene kar oranı çok büyük olacaktır. Onu da söyleyelim. Tek kişilik yatağımız burada, 3 kapaklı bir dolabımız. Onun yine aynı modeliyle bir komodinimiz bulunuyor. Devam edelim. Hemen buradan koridorun sol tarafında, yani son kısmında bir banyo lavabo alanımız var. Şimdi arkadaşlar evimiz öyle çok çok geniş, ferah bir ev değil. Zaten Altınkum'dayız. Altınkum'daki evler zaten genelde küçük oluyor metrekareleri. Burada da ortalama balkonlarla beraber 70 metrekarelik bir kullanım alanımız var. Banyomuz birazcık dar ama burada duş almaya engel değil. Tek kişinin yine güzel bir şekilde rahat edebileceği bir yer. Duşakabinimiz burada yapılmış. Buğulu bir cam bırakılmış. Termosifonumuz var. Gömme rezervuarımız var ve burada da yine ahşap setleriyle beraber oluşturulmuş güzel tatlı bir Hilton lavabo takımımız bulunuyor. Hemen devam edelim son odamıza. Son odamızda evin ana yatak odası arkadaşlar. Evin ana yatak odasından bir balkona çıkışımız var. Burayı inceleyelim.
Burada da yine masa sandalye atabileceğimiz derecede bir genişliğimiz bulunuyor. İstersen sen şöyle direkt burayı göster bana. Şuraya da bir bakalım. Buradaki manzaramızı da gösterdikten sonra odanın içerisine geçelim. Ön tarafımızın tamamen boş olması yine büyük avantajlardan bir tanesi. Belediyenin yapmış olduğu bir park alanı. İnsanlar burada gelip oturum sağlıyorlar. Banklar yapılmış. Aytepe diye burayı mevkilendiriyoruz. Onu da söyledik zaten. Yine burada aynı şekilde bir çay seti bırakılmış arkadaşlar. Yine burada güzel bir oturum sağlayıp sabah uyandığınızda kahvenizi keyifli bir şekilde içebileceğiniz yine bir alanınız bulunuyor. Buradaki pimapenlerimizin hepsi böyle antrasit gri'nin açık renginde kullanılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün camlarda, kapılarda hepsinde otomatik panjurumuz da bulunmaktadır. Yine güzel bir takım yapılmış ahşaptan, hem burada bir şifon yerimiz var. Hem burada giysi dolabımız, hem komodinlerimiz, bunların hepsi bir takımdır. Buraya da çift kişilik yatak atılmış. Bu da sıfır niteliğinde. Üst tarafta küçük bir asma tavanımız, 3 tane spot aydınlatmayla beraber buradaki odanın da aydınlatmasını bu şekilde sağlamaktadırlar. Şimdi artık salon kısmına geçelim. Videomuzu da burada sonlandıralım. Çünkü salon gerçekten çok keyifli. Yani büyük ihtimalle ben burada oturuyor olsam salonda şu kısımdan ayrılmam herhalde herhangi bir yere. O yüzden gerçekten keyfini çıkartabileceğiniz, keyfini sürebileceğiniz bir dairedir. 295 bin euro satış rakamı var arkadaşlar. 295 bin euro satış rakamımız var. Bu rakam üzerinden pazarlığımız bulunuyor. Buradaki camlarımız karşılıklı bir şekilde açılıyor. Üstten bu şekilde eğimini veriyoruz ki buraya da evin içerisine havalandırma girsin diye. Sürgülü değil. Sürgülü olsaydı zaten çok tehlikeli olabilirdi. Çünkü uç kısımda korkuluk yok. Ama tabii ki de sürgülü de yapılmış olsaydı camı da böyle komple açtığımızda yine bir ferahlık gelebilirdi. O değişebilir. Bir pimapenci ayarladığımız zaman onun yine ayarını yapabilirsiniz. Evet, Didim Altınkum'dayız. Altınkum'u bilenler var ama videomuzu ilk defa gören, Didim'i hiç bilmeyen, konum bilmeyen yine müşterilerimiz oluyor. Onlar da bizleri izliyor veyahut da videolarımız denk geliyor. Onlar için kısa bir bilgiyi özet geçeyim. Didim Altınkum sahilindeyiz. Didim Altınkum yazarsanız zaten sahili internetten çok net bir şekilde görebilirsiniz. Eşsiz bir manzaraya sahip. Bakın dört bir tarafımızda komple denizle çevrili olan ve ön tarafımızın hiçbir şekilde kapanma riski bulunmayan, önü park, açık, bütün odalarımızda bu şekilde komple boydan boya bir cam sistemiyle yapılmış manzarayı hem net bir şekilde görebileceğimiz hem de hiçbir zaman kaybetmeyeceğimiz bir alan oluşturulmuş. Evin mimarisi çok güzel, evin oturumu çok güzel. Ön cephe, deniz manzaralı, 2+1 açık mutfaktan oluşan, masrafsız, 10 yaşında iskanı, bütün evrakları, her şeyi tam olan, sizlere eksiksiz bir şekilde teslim edilecek bu dairemizi sizlere sunduk.
Aşağıya indiniz, direkt Altınkum sahilindesiniz. Hiç yürümenize bile gerek yok. Denize girebileceğiniz tüm sahil şeridini net bir şekilde kullanabilirsiniz. Hemen burada alt tarafta da yine bir koyumuz var. Oradan da denize girmeyi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu eşsiz konumdaki dairemiz 295.000 eurodur. Satış rakamı olarak sizlere sunuluyor. Pazarlığımız bulunmaktadır. Kendinize iyi bakın. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın.